Arkadaşlar bugünkü konseptimiz hesap dizme videosu. Yani sıfırdan 328.839 nakitimiz var arkadaşlar. Ben daha ne yapayım dedi. 328.000 nakiti yükledim. Al dostum dedi. Sen de yani hesap. Yani sen yaparsın, bilirsin işini dedi.
Anlıyorum.
Sizlerle birlikte harcamasını yapacağız. Arkadaşlar yani çayınızı kahvenizi alın. Alayım lan, hadi bir tane daha alayım. Yani adam istiyor abi. Yapacak bir şey yok. İstediği için alıyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum. Ah sonunda ya. İbrahim kardeşim. Yani buradan sana selam olsun. Yani ben sözümü tuttum. Sonunda seti çıkardım. Yani set halinde. Ve 3 günlük arkadaşlar. Yani bu dövme seti orijinal olabilir yani. 3 günlük verdiği için bu orijinal ya. Hissettim yani, bu kesin orijinal.
Manzara farklı, sen suçlu ben haklı. Tam giderken geri döndüm.
Evet kıymetli dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir Wolfteam videosuyla sizlerle birlikteyim efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım haliniz, keyfiniz iyidir. Arkadaşlar bugünkü konseptimiz hesap dizme videosu. Yani sıfırdan İbrahim Titret kardeşimiz, yani buradan selam olsun, bize hesabını verdi. 328.839 nakitimiz var arkadaşlar. İbrahim'le konuştum ben, hesabın sahibi İbrahim kardeşimiz Benita PB diye. Ben daha ne yapayım dedi. 328.000 nakiti yükledim. Al dostum dedi. Sen de yani hesap. Yani sen yaparsın, bilirsin işini dedi. Ben de bu hesabı dizeceğim arkadaşlar sıfırdan. Görmüş olduğunuz gibi hesapta hiçbir şey yok. Bunları falan deneyeceğiz. Güç slotlarını falan bakacağız. Ve bu arada İbrahim kardeşimiz kurt oynuyormuş. Yani kurt yoğunluk verirsen benim için daha iyi olur dedi. Yani S6 falan da oynar herhalde. Çoğunlukla kurt oynuyormuş kardeşimiz. Ve bir de bana OG dövmesi dizledi. Yani OG dövmesi demeseydi iyiydi ama hesabın sahibi ne derse arkadaşlar biz de onu yapacağız. Şimdi gelelim bakalım hesabın durumuna. Şimdi bak biraz kutu almış. Yani ben bunları aldım ama bilmiyorum dedi İbrahim kardeşimiz. Bu videoyu izleyecektir mutlaka. Yeni ekipman kutusu falan almış. Bak bunları bakayım mı, yeni ekipman kutusundan neler çıkıyor. Tamam, bunları şeylere yaparız. Özel 330'ları falan dizeriz abi buradan. Bunları geçiyorum. Özel ekipman paketi falan güzel çıkıyor. Şimdi bu silah diyorum.
Güç slotu ne durumda acaba? Güç slotuna karar vermeden önce bir kutuları açalım. Bakalım hangi dövme setlerini falan kullanabiliyor mu? Ona göre bir şeyler yaparız arkadaşlar. Şimdi mega kutusu almış biraz. 13 tane. Ben bir mega kutusundan başlayalım hemen hızlıca. Elverici SL, Legend, M4A1 Legend. Yani bunları mega kutusundan çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bak şurada seçkin kutusu attı. Yani bu seçkin kutusundan şeyleri çıkarabilirsiniz. İlk işimiz o olsun bakalım. Şimdi Mega'yı açıyorum. Mega'yı biraz fullleyeceğim. Efsane KP çıktı. Şöyle geçiyorum arkadaşlar. Açalım bakalım neler çıkacak. Yani benden size tavsiye arkadaşlar. Hafta sonu kutuları açmayın. Yani hafta içi açın çünkü Wolf Team'de etkinlik var. Etkinlik olduğu zaman yani fazla bir şey atmıyor. O da benden size taktik. Şöyle geçelim abi. Tamam, 20 tane seçkin oldu şu an. Ben zaten mega alacağım bayağı. Bakalım hediye kutusunda bayağı kutu falan var herhalde. Takla varmış bir günlük. Onu kullanalım hemen. Askeriler falan varmış. Bunları geçiyorum. Kral kutu sandığı. Bak şu seçkini açacağım şimdi birazdan. Geçtim. Şimdi şeyleri falan dizdik. Yani bak bunları ben seçkinden biraz açacağım arkadaşlar. Seçkinden bak QBZ silahı da çok güzel. İbrahim dostumuz, İbrahim kardeşimiz, yani bunu kullan. Bu silah çok iyi bir silahtır. Yani kullanınca görürsün. Seçkinden biraz devam edelim arkadaşlar. İyi. Bayağı Legend falan, Zaytsev Pro falan hepsi buradan çıkıyor arkadaşlar. Bir kez daha söyleyeyim size. İyi abi, hepsini çıkardık ya. Sıkıntı yok. Bir de F ver lan bize. Tamam, F'yi de verdi. Oo, kurt bakışı da verdi. Güzel. Çok iyi. Kurt bakışını 20 gün verdi. İyi iyi. Tam kurtçu adama şey geldi ya, iyi oldu ya. Tamam, bunların hepsini kullanabiliyor. Pençe de kullanabiliyor. Bakalım dövmeleri de kullanabilirse arkadaşlar. Yani ona göre bir güç slotu alacağım. Arkadaşlar. Sizi mi kıracağım? Yani Ay Yıldız kasasından efsane Legend dövme seti çıkaracağız. Kurt oynayan İbrahim kardeşimize. Şu an oyunun en iyi dövmesi o dövmesinden sonra bence. Yani efsane dövme seti. Hemen şöyle gelelim abi. Ay Yıldız kasası. Bak efsane dövme seti sırt çıktı. Bunları geçiyorum. Eğer ona göre alım yapacağız. Efsane dövme seti. Yani set olacak. Evet bakın görmüş olduğunuz gibi güç slotunu almamız lazım. Güç slotu alacağız mecbur. Çünkü bak takamadı şu an. Şimdi eşya dükkanına girelim. Yani güç slotu mecbur alacağım. Dostum yani bana sövme. Bayağı bir nakit gidecek ama yapacak bir şey yok. Bu güç slotlarını almam gerekiyor sana. Yani güç slotlarını almazsam oyundan tad alamazsın dostum. Güç slotlarımızı aldık. Dövmeyi sağda kullandık. İyi abi, hepsini kullanabiliyor şu an. Yani tam tesisat, iki tane güç slotu aldık. Yani tam tesisat oldu şu an hesap. Nakitlerini kullanabiliyor. Kurt bakışını kullanabiliyor. Taklayı kullanabiliyor. Pençeyi kullanabiliyor ve dövme setini kullanabiliyor. Harika şu an. Şu an hesap dizmemiz iyi gidiyor arkadaşlar. Bakalım kurdu hallettik. Şimdi ben şeye gireyim. Eşya dükkanına.
10. yıl kasası alalım, bir de Yin Yang dizelim dostumuza. Kaç tane oldu? 6 tane nadir eşya kasası elde ettik. Bakalım Yin Yang dövme setlerini vermen lazım. Bak sağa verdin. Güzel. Bir sırt ver. Solu da verdin. Hadi bir de sırt ver lan. Sol verdi yine. Bir de sırt ver, tamam. Ya Wolfteam. Sen var ya harikasın lan. Vallahi harikasın. Direkt beni hiç uğraştırmadan yani bu olayı bitirdin. Arkadaşlar bak görmüş olduğunuz gibi 10. yıldan nadir eşya kasası çıkardığınız zaman yani şu dövme setlerini böyle elde edebiliyorsunuz etkinliği. Nova kasası al dediler bana. Nova kasasından bayağı özel kurt yeteneği çıkıyor dediler. Nova kasası alalım arkadaşlar biraz. Bayağı nakitimiz bol ya, sıkıntı yok. Nova kasası al. Buradan bir taklayı biraz çıkaralım ya. Yok abi, şey yok, elit kasa yok. Elit kasa bir artı bir etkinliği geldiği zaman halledeceğiz. Oo, güçlü kullanıcı. Bak bu çok iyi oldu işte. Geç güçlü kullanıcıyı falan çıkaracaktık ama güçlü kullanıcıyı vermesi iyi oldu. Tamamdır, harika. Güçlü kullanıcımızı da kullandık. Burada 11 milyon şey var. Bunu da oyna. Mutlaka bu pompalıyı oyna. Kurtların kafaya çok güzel indiriyor yani. Bu pompalı var ya, mükemmel. Geçtim, onu da oynarsın. Nova kasasından devam ediyorum. Bak bir ninja seti daha çıktı. Yani çift karakterli. Kırmızıya ve maviye. Bir Viper daha verdi. Bir pompalı daha verdi. Bak özel kurt yeteneği verdi sonunda ya. Bunları açarsın ya. Sıkıntı yok. Ben bunları biraz daha fullerim. <coughs> Güzel. Özel kurt yeteneği ne kadar oldu şu an bakayım bir. Yani bu adam bana dedi ki, yani ben kurtçuyum arkadaş. Ben kurt oynarım. Yani duvar koşusunu da şey yapacağım ben alacağım yani mecbur. Adam kurtçuyum ben diyor ya. Bu adama şimdi şey almasak olmaz yani. Bu adama mutlaka güç slotu almamız lazım. Bir güç slotu daha feda edeceğiz arkadaşlar. Mecbur yani, yapacak bir şey yok. Almışken alalım yani. Abi 23.000 nakit gidiyor ya. Alacağım abi, yapacak bir şey yok, alacağız. Bir tane daha güç slotu aldım arkadaşlar. Yani o duvara koşusunu kullansın. Mutlaka kullanması lazım. Yani adam kurtçuyum dedi ben. Bunların hepsini kullanacak. Sıkıntı yok. Kırmızı takıma Lim Link yapacağım 7 günlük. Yani girip insan oynarsa. 330 çok iyi çünkü ya. Sarah Linda verdi 7 günlük. Onu da dizeriz. Direkt dizeceğim abi. Bunları zaten kendisi ayarlar. Sıkıntı yok. Dur şu ekipmanları şeyden alacağım. Yani KP ile alacağız arkadaşlar. Setlere gelelim. Limmelik neredesin? Limmelik. Limmelik 7 günlük diziyorum hemen. 330'lar da tamam abi. Yani nasıl dizdiğimi öğrendiniz. Özel şeye bir girelim. Dükkana bir girelim. Kart dizmeyeceğim arkadaşlar. Yani kart olayını bulaşmayacağım. İbrahim kardeşimiz bana bir özel istek şey yaptı. Bana OG dövmesi diz dedi yani. Ben kurt oynuyorum. Ben OG oynayacağım. Yani bunu yapmak istemezdim ama hesabın sahibi olduğu için yani mutlaka OG dövmesi istiyor. Auro'ya abanacağım arkadaşlar. Auro'dan biraz açacağım. OG dövmesi çıkarabilirsek.
Bunları seri seri açacağım. Bir OG dövmesi ver hemen serisinden. Fazla uzatma bak. Fazla uzatma. Bak evet, OG dövmesi Pro bir günlüğü çıkardık arkadaşlar şu an. Yani İbrahim kardeşimizin istediği OG dövmesi setini çıkardım. Biraz daha açacağım. Ninja falan da veriyordu buradan galiba. 1 milyon GP verdi. 1 milyon GP daha. Bir OG dövmesi daha ver oğlum. Evet. 3 günlük OG dövmesi Pro. Geç abi. Çok iyi. Bunları hemen kullanayım da gidip oynasın ya. Vallahi gidip hemen oynasın yani. OG dövmesi Pro'muzu da aldık arkadaşlar. Yani bunun farkını size göstereceğim ben. Bir orijinal var. Bir de çakma var. Yani hemen girip almak istiyorum OG dövmesi şeyini. OG kutusunu alacağım. 180 gün kutusunu falan gerek var mı? Gerek. Belki alırız ya denemek için. Kral Kurt'tan alacağım. Kral Kurt da alacağım. OG kutusu 1+1 var. Bundan bir 4 tane alacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adama şey çıkarmamız lazım. Adam orijinal OG dövmesi seti istiyor yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi sizlerin eşliğinde hemen animasyonu kapatıyorum ve inşallah yani İbrahim kardeşimizin şansına şöyle orijinal bir OG dövmesi seti çıksın ya. Hadi. Hadi Wolfteam gönder. Bizi mahcup etme. Gönder kardeşim. Sol verdi. Orijinal mi değil mi bilmiyorum. Hadi bir set gönder. Hadi oğlum bir set yolla. Bak yine sol verdi. Bak ben kendi hesabımdan açtığım zaman bana set vermiştin ya. Hadi oğlum. Şanssız olmayalım. Bak sırt verdi. Bir de şey verelim. Hadi bir set ver lan. Bunlar orijinal mi bilmiyorum arkadaşlar. Bunları denemek lazım. Bir sırt daha verdi. Bir kamp değişikliği yapacağım. Yani orijinal dövme setini değiştir, yani çıkaracağım sana. Mutlaka çıkaracağım, oynaman lazım. Bilmiyorsan oynaman lazım arkadaşım yani, bu kadar basit. Şimdi eşya dükkanına bir daha girdim. Bir OG şeyi daha alacağım. Bir OG kutusu daha alacağım. Artık ver ya, ne olursun. Bayağı nakit harcadık sana. Ver artık bak şu OG dövmesi yani OG dövmeleri kalsın hediye kutusunda. Haydi oğlum. Ver bana. Bir set ver lan. Set ver set. Bak yine sırt verdi ya. Oğlum set versene lan. Tamam, buna fazla abanmayacağım. Sağ verdi. En azından yani set yaptık bir günlük. Sol var, sağ var, sırt var. Bunlar orijinal mi bilmiyorum arkadaşlar. Bunları deneyeceğiz yani. Bunlar burada bir kalsın. Tamam mı? Nakitimiz kalırsa yani bundan bir daha alacağım ama çok pahalı arkadaşlar. İnşallah yani bu çıkardıklarımız şeydir. Orijinaldir. Orijinalse çok iyi. İbrahim bunu kendisi dener. Yani ne zaman müsait olduğu zaman bir gün boyunca mesela oyun oynayacağı zaman bunları açar, ondan sonra oynar. Bir şey yok yani, şansımız yok diyelim. Bir set ver lan Wolfteam. Aa bak bu orijinal olabilir işte. 3 günlük verdiği için bu orijinal olabilir. Orijinalse çok iyi.
Hadi oğlum. Ah sonunda ya. İbrahim kardeşim. Yani buradan sana selam olsun. Yani ben sözümü tuttum. Sonunda seti çıkardım. Yani set halinde. Ve 3 günlük arkadaşlar. Yani bu dövme seti orijinal olabilir yani. 3 günlük verdiği için bu orijinal ya. Hissettim yani, bu kesin orijinal. İbrahim yani bunu kesin deneyince yani oyundan çok şaşıracaksın. Bunu sana bırakıyorum. Sen ne zaman uygun görürsen bunları kendin kullan. Tamam mı? Sana bıraktım bunu. Yani bunu sen kendin girip deneyeceksin. Tamam mı? Bunları geçtim. Şimdi Aura'ya biraz daha banacağım. Aura 94 tane. Aura kutusuna geldim. Yani OG olayını bitirmek istiyorum artık. Ondan sonra normal nakitimize geçelim. <clears throat> Çok konuştum ya ben bu arada. Bir saniye sizin izninizle birlikte su içebilir miyim? Tamam. Çünkü boğazım çok kurudu çok konuşmaktan. Geçtim abi. Auraları bayağı aldık ya. Bundan bayağı yani bittikçe kullan İbrahim. Yani nereden çıkardığımı gördün. Bittikçe buradan kullanırsın. Aura'yı biraz daha alacağım. Yani 150 tane aura yapayım da 2 aylık OG dövme seti olsun ya. 150 nakit kaldı. Tamam. Bayağı OG'ye harcadım bak İbrahim. Daha yani bir şey isteme. Bunlardan bayağı OG dövmesi çıkarabilirsin. Sıkıntı yok. Bakalım kaç tane aura oldu. 148. Bir tane daha aura aldık mı? Tamamdır bu iş. Yani 2-3 aylık dizmemi istedi. Yani OG dövmesini en kötü kafadan. 149 tane. Tamam abi, bunlar burada kalsın. Şöyle geçtim, 154 tane oldu. Şimdi ne alacağız? Bir 200 tane mega alalım. Yani kartları almayacağım. Kartlara çok nakit gider. 200 tane megadan sonra megayı salacağım. Megayı dolduralım abi. Mega çok önemli ya. Bütün kutulardan yani bu mega bütün kutuları veriyor şu an bize. 300 tane mega alsay mıydık? Neyse, başka nakitlere harcayalım biraz. Şimdi ne alabiliriz? Biraz seçkin alayım. 2 tane seçkin alsam buradan EC'leri falan fulleriz. Yani bu şey çok önemli. Yeniden doğu süresi sıfırlama ve güçlü kullanıcı veriyor arkadaşlar. Buradan bayağı bir özel eşya almamız lazım. Bir artı kaç var? İyi, 1 artı 30 varmış. Güzel. Şu özel eşyaları da alayım da. Bunları da geçelim hemen. Kaç tane oldu bilmiyorum ama bayağı alacağım ya özel eşya. Çünkü adam seriye girecek, yönünden doğu süresi sıfırlama yani direkt bitsin. Adam onu mu bekleyecek bir de?
Bunları da geçeyim. Mega'yı biraz daha alacağım. Şimdi 10. yıl aldık. 10. yıldan şey yapacağız. Başka ne alabiliriz? Mega. Oo dur, en önemli şeyi unuttum arkadaşlar. <clears throat> En önemli şey neydi biliyor musun? Bu adam kurtçu olduğu için bu adama şey alacağız. Kurt sandığı var. Kurt sandığı alacağız. Buldum abi. <laughs> Kurt sandığı. Sonunda be. Şunları da fullleyelim hemen. Buradan da bayağı alalım. Adama FT dizeceğiz. Bol bol. Adam bol bol kurt oynuyorum ben diyor yani. Bu adam kurt oynuyorsa bu adama FT'leri yapıştırmamız lazım. 100.000 nakite kadar alacağım bunu. Adam bol bol yani FT'li oynasın ya enerjiyle falan. O donatma etkisi verdi. Yeniden dost süresi sıfırlama. Bunları buradan çıkar bak, bittikçe böyle aç. Bak 3 günlük falan veriyor. Kas falan da verdi. O 5 gün. İsim değiştirme, renk eşyası. Lan bir tane güçlü kullanıcı ver lan. Bunları biraz daha açayım da. İntihar engelleyici falan kurtta bayağı işe yarar. 50'ye kadar açacağım arkadaşlar. Tamam, 250'de kalsın artık. Yani bunları da kendisi yapar. İsim değiştirme, renk eşyası. Bunlar 7 günlük uzatma falan. Bunları kullanır yani. OG dövmesini bu gününü uzatabilir. Yeni dosyayı sıfırlamayı da kullanayım ben. Adam girdiğinde takır takır oynasın yani. Hiç bir eksiği kalmasın. Şunların hepsini kullanalım. Bunları kendisi düzenler zaten. Şu FT'ler falan var ya, iyi iyi. Şunlar iyi oldu ya. Bunları da kullanırsın artık. <clears throat> İntihar engelleyici de kullanayım. Top falan yani kurt oynuyorsan top falan attığında kendin donmazsın. Bunları da çıkardım sana. Başka o donatma etkisi de kalsın. Tamam, güzel. Başka ne aldık abi? Ne unuttuk biz şimdi? 10. yıldan biraz daha alacağım ben. 10. yıl Aura aldık. Başka mega alalım. Mega'yı fulllemek istiyorum abi. 99.000 nakit var daha. Yani bitmez ya. Vallahi bitmez. Hesabı fullledik arkadaşlar. Daha ne eksik? Neon falan, özel eşya biraz daha alayım. Özel eşya harcadık daha yeni. Bir 300 diyelim ya özel eşyayı. Çünkü özel eşya çok önemli bu oyunda yani. Tamam. Özel eşya da fullledik. Bundan daha bir şeyler daha alırsın. Efsane Pro kurt sandığı da aldık bayağı. Kurt kutusu. Bundan da alalım mı birkaç tane? İyi, birer tatmış varmış. Bundan da alalım abi. Kurt bakışı çıkarırız. Çarpı 2 diyor ya. Bir tane daha alacağım. Hadi lan bir tane daha alayım. Daha çok nakitimiz var. Sıkıntı yok.
Geçtim abi. Kurt kutusunu. Bunları da geçiyorum. Abi hesapta her şey oldu ya. Şimdi biz ne unuttuk? Nova kasasından biraz daha alacağım. Nova kasasından şey çıkarıyor. Takla çıkıyor en azından. Takla çok atıyor Nova kutusundan. Ay Yıldız kaç tane vardı? Ay Yıldız'a bakalım bir. Ay Yıldız 98. İyi, biraz daha Ay Yıldız alalım. Gel gel gel. Tamam, 85 bin nakit yeter. Ay Yıldız aldık ya, yeter. 200 tane daha Ay Yıldız oldu. Sıkıntı yok. Başka alacağımız bir şey var mı? Şu kartları almayacağım. Yani kartlar için daha erken. Kış yaması alalım biraz. Kış yaması almamız gerekiyor. Adam şimdi klan savaşı falan oynar. Yani ne bileyim ekibini falan kurar. Sonra diyecekler sen nasıl hesap dizdin? Yani 315 karakterin nasıl yok kardeşim? Bunları mecbur almamız gerekiyor. 315 karakterleri yani çok oynuyorlar klan savaşlarında. 315 SK diye geçiyor. Bunları da buradan çıkaracağız zaten. Bunları çıkarmayı da göstereyim sana, askeri karakterler. Geçtim abi. Kaç tane oldu? 300 tane oldu galiba. Bunları da buradan dizer yani. Açar açar oynar. Bak direkt 30 gün. Bak. Tek seferde askeri karakterini Marien 30 günü çıkardım arkadaşlar. Bak. Direkt yani direkt. Hiçbir şey yapmadan direkt tek attık ya. Vallahi. Bir de şey ver. Bir de kırmızıya ver. İyi, AK falan da çıkıyor buradan. AK falan da oynar. AK de çok güzel silah. Bir de kırmızıya karakter ver lan. Kış yamasının üstünden kış yaması çıkıyor. O 30 günlük çıktı. Çok iyi lan. Bir de bana kırmızı versen artık. Adriana ver lan. Ayar çıktı. Bak şu silah da çok iyi ya. Lan bir tane Adriana ver. Tamam, bir günlük Adriana verdi. Yani buradan çıkarabilirsin İbrahim. Tamam mı? Bunları fullersin. 30 günlük Magnum da verdi. Çok iyi abi. Yani sen direkt şu kar Magnum'u daha iyi. Bunu kullan abi direkt. 30 günlük olduğu için yani direkt şey yapmazsın. Bıçak falan gerek yok. Bıçak zaten karambit falan çıkarmıştık biz bayağı ya. Nerede lan o karambitler? Dur onlara ben bir bulayım. Bayağı karambit attı da. Neredeydi? Nereden atmıştı? Ona bir bakmam lazım. Ha, karambit. 7 günlük. Al abi. Sana bıçağın da hazır.
Tamam. Başka bizim ne eksiğimiz kaldı? Kutulardan falan. Gel abi. Eşya dükkanına girelim. En son biz ne aldık? Nova aldık. Destansı. Ramazan alalım. Abi adam Viper falan oynar belki. Taramak için böyle. Yani en güçlü pompalı olduğu için. Viper'ı da buradan dizersin. Zaten çok ucuz. Adam buradan girer tarar ya. Sıkıntı yok. Yani bir 50 nakit, yani 50 bin nakit falan bırakacağım. Onlara da K paketi falan geldiğinde günlük alır. Yani İbrahim kardeşimizi düşünmek lazım. Yoksa bana kalsa harcarım. Sıkıntı yok. Şuradan bir Viper Meeper çek bakayım bir. Bak direkt 3 günlük Viper verdi. Oo, Zaitsev falan veriyor. İyi lan. Viper yerdi yine. Uzas verdi. Oo, karambit verdi. 50.000 nakit. Abi şu karambit çok iyi lan. Bir Viper daha. Özel aykırma da verdi. Çok iyi verdi lan. Vallahi Ramazan kutusunu ben alacağım ha bu arada. Kendi hesabıma da alacağım. Bayağı iyi şeyler verdi ya. Etisere falan da verdi. İyi abi yeter. Yani bu Viper'ları da fullleyelim. Adam belki girer yani kurtların beynine çakar yani bunlarla. Bak şu karambit çok iyi oldu ya. Şu mavi zaytı falan da gönderelim. Özel aykırma da gönderelim şöyle. Şöyle geldim Viper'ları fullledim abi. Tamam şu Etisre'yi falan da gönderelim. Belki Etisre'yle falan kurtlar oynarsa. Tamamdır. Şimdi başka ne eksik ya? Eksik olanlara bir bakmamız lazım. Başka ne unuttuk arkadaşlar? Bana unuttuğum bir şey söyleyin yani. İnşallah unutmamışımdır. Destansından zaten bir şey vermiyor. Saldır sandık, kral kurt. Bunları falan gerek var mı? Gerek yok. Bunlar zaten şeyden veriyor. Ne diyecektim? Nadir eşyasından veriyor. Özel altın falan alayım mı lan birkaç tane? Belki adamın altına ihtiyacı vardır. Altına lazım olur ya. Alayım alayım. 2-3 tane alsam yeter. Buradan altın dizer en azından. Tamam. Buradan altınları fuller arkadaşlar. Yani lazım olur ya. Bana geçen çok lazım olmuştu. Bunlar da kalsın abi. Sıkıntı yok. Şimdi ben bir envantere bakmak istiyorum yani. Envanterde ne eksik? Bak kurt işini hallettik yani. Sıkıntı yok. Bir tane daha güç slotu alacağım yani. Bir güç slotu daha alayım. Yani kalan parayla. Ayıldız aldık. Yeni dövmeyi aldık. Yeni karakter bunları geç. Efsane Pro seçkin. 10. yıl karakter Mega Aura. Özel eşya. Kış şaması. Abi hepsini fullledik şu an ya. Hiçbir sıkıntı yok şu an.
Dur bir güç slotu daha alacağım ben. Bir dakika, adama güç slotu alalım abi. Güç slotu çok önemli ya. Adam şeyi kullanamıyor. 6 tane güç slotu lazım yani. Özele gel bakayım bir. Karakter kartlarını falan almayacağım arkadaşlar. Birli diyor. Yani bu karakterleri sonra dizeceğiz. Tamam mı? Şimdi değil. Şimdi şey değil yani. Başka ne alabiliriz? Başka ne alabiliriz? Adama bir tane güç slotu daha alayım da. Kafası rahat olsun ya. Mega 180 günden bir tane deneyeyim mi lan? Belki adam yani güzel bir şey. Özel kurt yeteneği falan. Bir tane alacağım lan şansımıza. İzleyicilerimizin şansına. Hadi. 180 gün. Hadi oğlum lan. Ver lan bana bir takla. Adam taklacı zaten. Yani şöyle şerefine bir taklayı bir çıkaralım lan. Hadi. Ver lan bana bir. Bana o taklayı ver lan. Hadi oğlum. Mahcup etme bizi. Bakalım ne verecek. Ayar verme. Ayar verme. Ayar olmaz. Bir denemek istedim ya İbrahim. Belki verir takla. Takla verirse var ya. Al sancak. Ah be, kötü şeyler verdi. Yapacak bir şey yok. Bunları da atayım, belki kullanırsın. Başka ne alabiliriz ya? K paketine bakalım bir. K paketinde neler var? Dur. Nakit VIP'ye falan girelim mi? Bayağı nakit harcadık da. Bak buradan şeyleri alır ya. Sıkıntı yok. Şuradan şunların hepsini dizeceğim. Adam hayalet oynasın ya. Vallahi bak. Hayalet karakterleri iyi olur. Altışar bir haftalık da şöyle hayaletleri dizelim arkadaşlar. Kırmızı bomba al al. Şunları da al abi. Adamın bombaya da ihtiyacı olmasın. Yani adam direkt girip oynasın ya. Şu bombaları da gönderelim hemen. Şu Amelli Bonucci falan. Yani şöyle 3 günlük dursun. Öbürleri de 30 günlük olarak dursun abi şeyde. Bunları şey girer oynar abi, sıkıntı yok. Tamam mı? Bunları da kullanmış olursun. Yani bunlar hayalet karakterleri arkadaşlar. Yani bu hayaletlerle oyna bakalım. Çok iyi ya bunlar. Bak bunlar var ya, bir donuyor. Çok iyi ya. <clears throat> Yani bunlarla oynar. OG dövmesini de takarsın abi şöyle. Tamam mı? Mükemmel ya. Bu hesapla ben bir oynayacağım. Yani dizdiğim hesapla oynamak isterim yani. Her şeyi fullledik arkadaşlar. Zayse falan da var. Başka ne unuttuğumuz bir şey var mı? Yani bu nakiti bırakacağım. Eğer kendisi karar versin. Güç slotu almak isterse güç slotu alır. Güç slotu almak istemezse yani buradan ne eksik varsa onu alır. K paketine bir kez bir göz geçirelim. KP gelseydi çok iyi olurdu ya. KP gelmemiş. Özel kurt yeteneği var bir günlük. Bunları geçer. Bunlara hiç gerek yok. Geç. Bunlar da çöp. Bunlar da çöp.
Abi bunlar niye böyle hep çöp gelmiş? Güçlendirilmiş kurşun. Bak bunu alabiliriz. Adam oynar ya. Haykırma da veriyor. Yok abi. K paketi çok kötü ya. K paketi çok kötü dedik. Tamam şunu alayım. Güçlendirilmiş kurşun pro olur ya. Sıkıntı yok. Tamam mı? Yani hesabı full artı full yaptık arkadaşlar yani. Bayağı güzel bir harcama yaptık. Yani adam kurtçuydu zaten. Hepsini hallettik. Yani KP yani şuradan ya ister buradan al. Tamam mı? Özel versiyonları oynamak istiyorsan. Eğer yok öyle yapmayacağım dersen karakter kutusuna gel abi. Buradan zaten özel versiyonları çıkarabilirsin. Yani bu karakter kutusunda 10. yıldan çıkaracaksın. 10. yıldan zaten nadir eşya kasası falan. Bak biraz daha açayım 10. yılı. Dur, animasyonu kapatalım. Bak özel yama falan verdi. Dur iyi ki de açmışız ya. Bak özel yama geldim abi özel yamaya. Buradan kurt koruması falan filan verir. Bunları buradan böyle bak vampir pençesi verdi. Oyunun en iyi pençesi. Serilerde kullanılan en iyi pençesi diyelim yani. O yoksa OG pençesi tabii ki de en güçlü. Evet arkadaşlar, 49.000 yani 48.000 nakiti de bırakıyorum. Yani hesapta bir eksik olursa ona göre alırız. Yani bu nakit dursun. Hesapta ne eksilirse ona göre alırız. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Olur yani inşallah beğenir. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikler olsun efendim.
Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov. Ambisiyalarımız da alov. Hiss edir atmosferi full. Jack Daniels, Red Bull. Baş fırlanır, vəziyyət zor. Bakıda belə gecələrimiz bol. Qızlar gəzir özünə elita.
I am a Lolita.
Of, bunlar belə belə.